Oğlak Burcu kadını ise şöyledir. Bakışları sert ve soğuk gibi gözükse de yürekleri tam tersidir. Dışarıdan ne kadar sert görünüyorsa içi o kadar yumuşacıktır. Oğlak Burcu kadınlarının güçlü kişilikleri vardır ve kendileri de bunun farkındadırlar. Etrafta güçlü kişiliği olan kadınlara rastlarsanız Oğlak Burcu mu acaba diye düşünmelisiniz. Oğlak Burcu kadını hayatı planlayarak yaşamayı sevdiğinden spontan yaşam ve maceralardan çok hoşlanmaz. Oğlak kadını gelip geçici, kaçamak ilişkilerden hoşlanmaz. Hayattan istediği tek şey gerçek aşktır. İlişkisinde yaşadığı hayal kırıklıkları onun hayatını alt üst edebilir. İlişkisini çok ciddiye alır, her anlamıyla. Oğlak kadını ilişkinin başında erkeğine karşı zayıf, bir erkeğe sığınmak isteyen kadın gibi gözükebilir. Ancak istediği erkeği elde ettikten sonra nasıl güçlü bir kadın olduğunu ona gösterecektir. Oğlak kadına aşık olursa fazlasıyla kıskançtır. Sevdiği erkeği bunaltacak kadar kıskanabilir. Fırtınalı aşklardan ve kısa süreli ilişkilerden hoşlanmaz. İlişkisinin uzun süreli olmasını ister ve eğer istiyorsa ne yapar eder, istediği erkeği elde eder ve uzun soluklu bir ilişki yaşar. Oğlak kadını ilişkileri boyunca sevildiğini hissetmek ister. Yüzeysel ilişkilerden hoşlanmadığı için sevildiğini hissetmek ve ciddi bir ilişki yaşamak ister. Oğlak burcunun cinsel hayatı ise planlı yaşamayı seven bu kadınlar için rutinliği sever. Bu rutinlik onları güvende ve rahat hissettirir. Cinsellik konusunda oldukça tutkulu ve isteklidir. Ancak bedensel cinselliktense aşkla, ruhla seviştiği bir cinselliği her daim tercih eder. Kalbi atmadığı hiç kimseyle yaşadığı cinsellik onu mutlu edemez. Bu yüzden beden tatmini için cinsel ilişkiye girmez.